Herkese merhabalar. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün inanılmaz işimizle alakalı çok önemli bir konu olan eğitimlerle ilgili bir video çekeceğiz. Sırasıyla eğitim nedir, eğitimin önemi ve hangi eğitimler hangi amaçla yapılır ve biz hangi eğitimlerde nasıl olmalıyız şeklinde bir video çekeceğiz. Belki bir tane değil, üç tane video, çünkü üç eğitimden bahsedeceğim size. Bir tanesi Herbalife'ın başlangıç eğitimi dediğimiz HOM, bir tanesi Quick Start dediğimiz sıkıştırılmış tek günlük eğitim, bir tanesi de ayda bir ya da 3 ayda bir gruplara göre değişen kamplarımız, eğitim kamplarımız var. Bunlarla alakalı size bilgilendirme videosu çekeceğiz. Tamam, hazırsanız başlayalım. Herbalife'da biliyorsunuz temelde 3 önemli sac ayağı dediğimiz değer var. Bir tanesi ürünler, ikincisi iş, üçüncüsü eğitimler. İş dediğim Herbalife'ın işleyiş şekli, sistemi, network çalışma sistemi. Şimdi ürünleri zaten kullanmamız gerekiyor. Bunu defalarca videolarımda söyledim. Hem sağlığımız, beslenmemiz, iyi görünmemiz hem de doğru hislerle insanlara anlatmamız için. İkincisi de işimizi yapmamız için. İkincisi iş fırsatını değerlendirmemiz gerekir. Çünkü bu ürünün bir de dağıtım ağı var. Bunu da doğru değerlendirmemiz lazım. Üçüncüsü işimizi büyüten en önemli şeylerden bir tanesi eğitim. Peki eğitim neden önemli? Herbalife'de birebir çalışma sistemiyle yapıyoruz bunu. Ofislerimizde, beslenme kulüplerimizde. Fakat birebir çalışma yöntemi ancak tanıtım boyutunda oluyor ve enerjimizi belirli bir aşama içerisinde kullanabiliyoruz. Fakat birebir bir insanın kaç kişiye ulaşması veya birebir de aynı performans, aynı enerjiyle işin boyutunu, işin enerjisini ve işin vizyonunu göstermesi sizce ne kadar kolay olur? Bu işin bize göre zor kısmı. Peki işin kolay ve pratik yolunu nasıl bulmuş arkadaşlar? Bizden önceki eğitimciler ya da bizden önceki başkanlık takımları ancak toplu sunumlar şeklinde bunun daha enerjik, işi yapan, işe adanmış, işte tecrübe edinmiş, belirli kariyerlerle gelmiş arkadaşların Herbalife'daki başarı hikayelerin birleşerek bir arada yaptığı sunuş şekli olarak da size eğitimin önemini anlatabilirim. Peki ilk eğitimimiz hangisi? Herbalife İş Fırsat Toplantısı dediğimiz, İngilizcesi HOM, biz HOM diyoruz. Herbalife'daki ismi Herbalife Opportunity Meeting. Yeni öğreniyorum İnci'den bunu ama inşallah doğru telaffuz etmişimdir. Bu 45 dakikalık iş sunumu şeklinde gerçekleşir. 3 bölümden oluşur. Ön, orta ve son toplantı şeklinde. Ön toplantıda işin içerisinde olan süpervizör ve üzeri dediğimiz arkadaşlarla birlikte eğitimi planlama, eğitimin içeriğini belirleme ve eğitimdeki eğitimcileri belirleyerek biraz motivasyon önden yapılan, o grubun en büyük kariyeri olan lider tarafından yapılır. Biraz motivasyon, biraz heyecan, biraz kişileri o eğitim atmosferine hazırlama şeklinde. Motivasyon eğitimi de diyebiliriz. Orta bölümde kimler oluyor? İşi öğrenmek isteyen, işi merak eden ve henüz daha Herbalife'la ürün veya da iş anlamında tanışmamış herkes olabilir ya da tanışmış da olabilir, önemli değil. Herkese açık bir bölüm.
Orası da 3 bölümden oluşuyor. Bir tanesi şirket ve ürünleri tanıttığımız, oranın en başarılı lideri tarafından anlatılır. Şirketi, ürünleri ve şirketin kısaca tarihçesi ve ürünler hakkında kısaca bilgi verilir. İkincisi şirketin çalışma sistemini anlatır. Kişi nasıl başlanır, Herbalife'da hangi aşamalardan geçilir, bunun üzerine kısaca anlatılır, bilgi verilir. Üçüncüsü de Herbalife'ın belirli bir aşamaya gelmiş, kariyer elde edilmiş ve daha çok dışarıdan misafir, yani grup içerisinden değil, henüz takımın bilmediği bir hikaye tarafından seçilip anlatılan bir bölüm var. Biz buna promosyon bölümü diyoruz. Kariyeri en yüksek kişi anlatır. Herbalife'da en tecrübeli kişi hem kendi hikayesini yaklaşık 20-25 dakika içerisinde hem de Herbalife'da işe, çünkü orada yeni insanlar var, Herbalife işine karar vermiş ve başlayacak kişilere bir yol haritası verir ve orada neden Herbalife, neden Herbalife yapmalılar, Herbalife'e girdiklerinde önüne çıkacak fırsatlardan biraz bahseder ve günün sonunda, konuşmasının sonunda da eğer planlanan bir eğitim varsa bir sonraki aşama, o eğitim hakkında bilgi verir ve insanları ikinci basamak olan Quick Start dediğimiz tek günlük sıkıştırılmış eğitim de olabilir ya da bir kampın arifesinde yapılan bir iş fırsat toplantısı olabilir. Direkt kampa yönlendirir o kişileri ve kampa gitmelerine yardımcı olur. Amacımız bu. Daha sonra o toplantı biter, ara verilir 10 dakika. Neden ara verilir? Oraya katılan yeni arkadaşlar kafalarında bir sürü soru işaretleriyle oraya kişiyi davet eden insanla buluşur, konuşur. Kafasında soru işaretleri vardır. Çünkü büyük bir işi 20-25 dakikada anlamak çok kolay bir şey değildir. Ve daha fazlasını ister, daha fazla bilgi ister ve karar aşamasındadır o kişi. Dolayısıyla oraya davet eden sponsor dediğimiz ve yaşam koçları, Herbalife bağımsız üyeleri tarafından davet ettiği kişi tarafından kısaca bilgilendirilip ikinci adım olan bir kamp ya da bir tek günlük eğitime yönlendirilerek eğer varsa bir bilet akışı, bilet alma olayı oraya kayıt masasına yönlendirilip o kişiye ikinci bir adımı attırtıp ve ertesi güne randevu vererek özel bir görüşme ayarlar. 10 dakika süre bitti. Yeni Herbalife'la tanışan arkadaşlar gönderilir. Bu sefer son toplantı yapılır lider tarafından. Belirli o liderin kararına bağlı bir şey. Bütün distribütör arkadaşlarla da yapabilir ya da distribütör arkadaşlarla merhaba vedalaşıp onlar gönderilip daha çok süpervizör ve üzeriyle yapılan bir toplantıdır. Son toplantının amacı da şudur. Yapılan toplantının sonucu değerlendirilir. Toplantının nasıl kısmı değerlendirilir. İyi mi yaptık? Daha iyisi nasıl yapabiliriz? Konuşmacılar üzerine bir değerlendirme yapılır. Çünkü sonuçta hiçbirimiz profesyonel bir konuşmacı değiliz. Takdir edersin, bak şu anda bile zorlanıyorum. Her birimiz normal insanlarız. Eğitimler sayesinde kendimizi geliştirerek, sahneye çıkarak bildiğimiz şeyleri aktarım konusunda tecrübe ediniyoruz. Ve dolayısıyla konuşmacılar değerlendirilir, daha iyisi nasıl yapılır bunun üzerine konuşulur.
Ve bir sonraki kampla ilgili, eğitimle ilgili ne varsa aşamayla ilgili lider nasıl kısmını arkadaşlara yönlendirerek ve bir de kısaca süpervizör eğitimi dediğimiz işin profesyonel iş kadını, iş erkeği nasıl yetiştirilir konusunda kişilere kısa bir eğitimden sonra eğitimi kapatıp bir dahaki eğitimde görüşmek üzere vedalaşılır. İş fırsatı toplantısının aslında amacı bu. Bir tanıtım toplantısı gibi düşünün. Herbalife'ı kısaca bir pencereden gösterme gibi düşünün. Gerisini bir dahaki detaylı bilgi ya kulüplerde özel davet ya ofislerimizde özel davet ya da ki bir dahaki eğitimde gelip orada kendi gözleriyle görmesi. Görüşmek üzere bir dahaki videolarımızda beni beğenmeyi, videoyu beğenmeyi, yorum katmayı <laughs> neydi? Neydi?
Filiz Hanım, Filiz Hanım, takip etmeyi de unutmasınlar.
Evet, takip etmeyi, yorum katmayı da unutmuyorsunuz. Görüşürüz.